Musallada yatan merhum kardeşlerimize rahmetle muamele eylesin. Rabbim taksiratlarını affeylesin. Makamları âli, mekanları cennet olsun. Bizler de onların haliyle halleneceğimiz an az ağrı, kolay bir ölümle huzuruna varanlardan eylesin. İman-ı kamille, salih bir amelle huzuruna varmayı nasip eylesin. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz. Bu bir ferman-ı ilahidir. Allah'ın fermanıdır. Buna karşı koymamak, ben geliyorum gelmiyorum dememek mümkün mü? E değil. Rabbimiz emretmiş, her can ölümü tadacaktır diyor, değil mi? Her can, her nefis o ölüm acısını, ölüm zevki Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle tadacaktır. Ama onun huzuruna e, salih amelle, razı olduğu bir halde varmak önemli olan değerli kardeşler. O gün diyor ayeti kerime, e, cehennemden uzaklaştırılıp da cennete giriyorsanız başarmışsınız diyor. Allah cehennemden uzaklaşacak amelleri işlemeyi, cennetine girebilecek, dahil olabilecek amelleri işlemeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. İki tane merhum kardeşliğimiz var burada. Kendilerinin yakınları, eş, dost, tanıdık, bildikleri olarak kendilerine hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim bu helalinizi kabul eylesin. Cenaze namazı dört tekbirle kılınan bir namaz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruh için El-Fatiha.